Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugünkü videomuzda sizlere Minecraft Pocket Edition'da bulmuş olduğum efsane gerçekçi bir motor modunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen sandığa geçelim. Evet, işte görmüş olduğunuz üzere motorlarımız burada. Gerçi tek bir motor var arkadaşlar. Ben böyle sandıkta boşluk olmasın diye koydum bir sürü. Ee, hemen şöyle anahtarımızda arkadaşlar, yapımcı aynı. Bundan önce bir araba mod, e, araba modu videosu çekmiştim. Yapımcılar aynı. E, bu yüzden e, bu motor da aynı şekilde çalışıyor. Hemen koyalım arkadaşlar bir tane motor. Görmüş olduğunuz üzere motorumuz bu şekilde. Hemen arkadaşlar kömürle bunu e, evcilleştiriyorsunuz. Sonrasında sandığı eklediğinizde görmüş olduğunuz üzere şuraya küçük bir sandık geliyor arkadaşlar. Ee, şu anda bunu biz sahiplendik. Kömür verdik. Şimdi arkadaşlar bu sıfırdan bir motor arkadaşlar. Ee, bir saniye. Dur. Evet arkadaşlar, e, bunun için yaratıcı modda olmamız gerekiyormuş. Görmüş olduğunuz üzere motoru böyle boyayabiliyoruz. Her boya oluyor arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz üzere her boya her boya ile boyayabiliyorsunuz. Kahverengi, bu kahverengiye hiç benzemiyor arkadaşlar, ama boyamak için aracı sahiplenmemiz gerekiyor. Mesela bu aracı biz sahiplendik az önce. Görmüş olduğunuz üzere bunu boyayamıyoruz ama öbür araçları istediğimiz her renge boyayabiliriz. Hemen Ee, öbür renkleri de alalım şuradan. Tamamdır. Bunlar da oluyor arkadaşlar. Gayet güzel bir mod bence. Ee, ben siyah yok. Durun bir, bir saniye, mavisine bakacağım. Arkadaşlar bu modu tabii ki de açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Hemen buna da kömürümüzü verelim. Sandık gerek yoktu ama neyse. Ee, bu kadar arkadaşlar. Anahtar, evet, anahtar önemli. Anahtarsız bu da çalışmıyor arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, e, skinimi videonun başında gördünüz. Önceki skinimle aynı, sadece kıyafeti farklı. Bunu belirtmek isterim buradan. Hemen arkadaşlar bindik aracımıza. Anahtarımızı yerleştirelim. Görmüş olduğunuz üzere aracı çalıştırdık.
Arkadaşlar ne yöne doğru sürersek o yöne böyle yatıyor araç. Direksiyon dönmüyor bu aracın. Tekerleri dönüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malikanenin sahipleri gelmiş bugün. Görmüş olduğunuz üzere arabalarını getirmişler böyle. Bir önceki videoda görmemiştik onları. Her neyse. Kusura bakmayın kısa olduğu için ama yani bu mod kısaydı. Bu yüzden böyle yapmak zorunda kaldım. Ee, ve bu motor neden bu kadar hızlı anlamadım. Çok hızlı bence. Her neyse arkadaşlar, modu açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.